Merhaba arkadaşlar, Yeni Sayfa Almanya kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif paylaşacağım. İş yerimde katılımcılarla birlikte sarma ve karışık dolma yaptık. İnanın bu tarif şimdiye kadar denediklerinizden çok daha farklı ve çok lezzetli. Tüm bildiklerinizi unutun çünkü Iraklı arkadaşımın özel tarifini adım adım göstereceğim. Yaparken hem çok eğlendik hem de ortaya harika bir lezzet çıktı. Bu tarifi denediğinizde siz de farkı göreceksiniz. Malzemeler neler, nasıl yapılıyor, püf noktaları neler? Hepsini tek tek anlatacağım. Haydi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Buyurun. Biz öncelikle sebzelerimizi güzelce yıkadık. Mor soğanlarımıza çizik atıp üst kabuklarını soyduktan sonra kaynaması için tenceremize aldık.
Yeni sayfa
Patlıcanları ikiye böldükten sonra kabakların da üst kısımlarını bu şekilde kesiyoruz.
açtım. Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız. Buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa.
Dolmalık biberlerimizi de bu şekilde kesip çekirdeklerini çıkartıyoruz.
Yine Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız. Buna inandım.
Oyma aparatı ya da bıçakla patlıcanlarımızın içini güzelce bu şekilde çıkartıyoruz.
Yeni bir sayfa. Hmm. Yes, Almanya, yine Almanya'da yeni bir
Soğanlarımızı da kontrol ettik. Yavaş yavaş kaynamaya başladılar.
yeni sayfa. Almanya,
Iraklı arkadaşımla mutfakta dolma hazırlıklarına devam ederken bir yandan da salondaki arkadaşlarımı kontrol etmek istedim. Orada da Ukraynalı arkadaşlarımın başka bir tarif hazırladığını fark ettim ve hemen yanlarına gittim. Şimdi bu özel tarifi de sizlere göstermek istiyorum.
Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız.
Bu yemeğin adı şuprotlu sandviç, yani sardalyeli sandviç demek. Özellikle Ukrayna, Rusya ve Belarus gibi ülkelerde oldukça meşhur bir tarif. Genellikle soğuk meze olarak tüketiliyor ve sofralara da farklı bir lezzet katıyor. Arkadaşımız malzemeleri önceden hazırlamış. Önce çavdar ekmeğinin üzerine mayonez sürdü, ardından konserve sardalyeleri yerleştirdi ve üzerine de taze domates dilimleri ekledi. Sonuç gerçekten hem şık hem de iştah açıcı oldu.
Ukraynalı arkadaşımız bir de evden kabaklı mücver gibi ama pasta gibi görünen soslu onlara özel bir yemek de getirmişti. Bu da gerçekten iştah açıcı gözüküyordu.
Büyük işler başaracağız, buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa.
Ukrayna lezzetlerinden sonra tekrardan dolma yapımına geçtik ve orada da arkadaşlarımız sebzelerimizi dikkatli şekilde oymaya devam ediyorlardı.
Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa.
Şimdi de dolmamızın iç malzemelerini hazırlıyoruz. Maydanozumuzu, soğanımızı, yeşil biberimizi ince ince doğruyoruz.
Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa açtım.
Sonra da pirincimizi güzelce yıkıyoruz.
Ayırdım. Birlikte büyük işler
Bu arada da on dakika haşlamış olduğumuz soğanlarımız hazır hale gelmişler ve bu şekilde görünüyorlar.
bir sayfa.
Oyduğumuz sebzelerin içlerini de lezzet vermesi için iç harcımıza ekliyoruz. Maydanozların sap kısımlarını da atmayıp bu şekilde tencerenin dibine yerleştiriyoruz.
Açtım. Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız, buna inandım. Yeni sayfa Almanya,
Irak dolmasına lezzet veren baharatlarımızı ekliyoruz. Sumak, kimyon, karabiber, köri, kişniş ve limon tuzu.
yine Almanya'da yeni bir sayfa.
Yaklaşık dört kaşık kadar da salçamızı ekledik.
Almanya'da yeni bir sayfa.
Bir çay bardağına yakın da sıvı yağımızı ekledik. Bir buçuk yemek kaşığı kadar da tuzumuzu ekledik.
Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir sayfa
Biz bütün malzemelerimizi hazırladık. Bu şekilde görünüyorlardı.
başaracağız, buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni
Ve Iraklı arkadaşımız sarmaya başladı bile ve şimdi katılımcılara nasıl yapmaları gerektiğini tek tek anlattı.
Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına bir emoji bile bırakabilirseniz çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için çok kıymetli.
Yine Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız. Buna inandım. Yeni sayfa Almanya. Almanya'da yeni bir sayfa.
Arkadaşlar, bu mor soğan dolma için çok uygun, gerçekten çok kolay sarılıyor.
Yine Almanya'da yeni bir sayfa.
Bugün tarifi öğrenmek isteyenlerin arasında erkek katılımcılar da vardı. Onlar da dikkatli bir şekilde tüm detayları dinlediler ve bu şekilde tarifi uyguladılar. Arkadaşlar, biz bu malzemelerin hepsini Almanya'da Türk Market'ten aldık. Eğer siz de Almanya'da yaşıyorsanız Türk Market'ten bu şekilde taze sebzeler bulabilirsiniz.
Sayfa açtım.
Katılımcılar dolmaları hazırladıkça arkadaşımız da tencereye nasıl dizmemiz gerektiğini bize gösteriyor.
İşler başaracağız. Buna inandım. Yeni sayfa Almanya. Almanya'da yeni bir sayfa.
Arkadaşlar, pirinçleri pişirmeden iç harcı hazırladığımız için sebzeleri yarısına kadar doldurmalıyız. İç harcı da bu şekilde eklediğimizde sonuç tam kıvamında oluyor. Dolmaları hazırlarken bir yandan da bol bol muhabbet etme fırsatımız oluyor tabii. Bu muhabbet sırasında Iraklı arkadaşlara sordum. Siz bu dolmayı ne kadar sıklıkla yapıyorsunuz diye. Onlar da bana haftada ya da iki haftada bir mutlaka dolma yaptıklarını söylediler. Iraklılarla bizim kültürümüz gerçekten çok benziyor. Dolma sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir araya gelip keyifli zaman geçirdiğimiz, geçmişten gelen değerlerimizle yaşattığımız bir gelenek. Peki siz daha önce farklı kültürlerde farklı dolmalar denediniz mi? Denediyseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben sosyal alanda çalışıyorum arkadaşlar. Bu gerçekten benim için çok keyifli. Farklı kültürleri, farklı insanları, farklı yemekleri tanıma fırsatım oluyor. Her seferinde yeni bir şeyler öğrendiğimde de mutlu oluyorum. Almanya'da bu tür sosyal aktiviteler çok yaygın ve ben de iki farklı firmada çalışıyorum. Birbirimizle fikir alışverişi yapmak, farklı insanları tanımak, farklı yemekleri tanımak, bu süreç benim için çok eğlenceli. Eğer böyle bir alanda siz de çalışıyorsanız ve tavsiyeleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız sevinirim.
Tencere tamamlandıkça sarmalarımız ve dolmalarımız sanat eseri gibi gözüküyor. Katılımcılar için domates, patlıcan ya da kabak doldurmak kolaydı. Ama yaprak sarmak ilk başta herkes için zordu ama birkaç denemeden sonra herkes profesyonelleşti.
Birlikte büyük işler başaracağız, buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa. Hmm. Yes, Almanya, yine Almanya'da yeni bir sayfa. Yeni sayfa Almanya,
Bazı Iraklı arkadaşlar yaprak sarmasını kare şeklinde hazırlıyorlardı. Bu da oldukça ilginçti. Biz de bu tarz sarma yapmayı öğrenmiş olduk. Katılımcılar da çok beğendi. Bence yeni şeyler denemek yemek yapmayı daha eğlenceli hale getiriyor.
yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa açtım. Sana da bir sayfa ayırdım.
Biz kalabalık olduğumuz için arkadaşlar bu tencereyi yaklaşık yarım saatte tamamlamış olduk.
Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa.
Şimdi tamamlamış olduğumuz tenceremizi ocağımıza aldık arkadaşlar. Üzerine tekrar tuzumuzu ve limon tuzunu da ekledik.
Almanya,
Kettle'da kaynattığımız suyumuzu da kontrollü bir şekilde ekliyoruz.
Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız, buna inandım. Yeni sayfa Almanya, Almanya'da yeni bir sayfa.
Sarmalarımız ve dolmalarımız pişerken dağılmasın diye bu şekilde bir tabakla kapatıyoruz. Eklediğimiz su miktarı da bu şekilde olmalı.
Almanya,
Sarma ve dolmalarımız başarılı bir şekilde ocağa konulduktan sonra arkadaşımızdan tamam onayını da almış olduk. Yemeğimiz ocakta pişerken biz de arkadaşlarla çaylarımızı ve kahvelerimizi aldık, sohbetimize devam ettik.
Almanya'da
Şimdi de yemeğimizi kontrol ettik, pişmek üzereydi.
sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız.
Yemeğimizin üzerine gezdirmek için şimdi de taze soğanlı yağ kavuruyoruz.
Almanya'da yeni bir sayfa.
Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti arkadaşlar. Çok nefis görünüyor ve her yer mis gibi sarma ve dolma kokuyor.
Hazırlamış olduğumuz yağımızı da sıcakken yemeğimizin üzerine gezdiriyoruz.
Birlikte büyük işler başaracağız.
Yağını da ekledikten sonra görüntüsü bu şekilde oldu arkadaşlar.
Almanya'da yeni
Herkes çok acıktığı için biz hemen tepsilerimizi alıp yemek masamıza geçtik.
Almanya yine Almanya'da yeni bir sayfa. Yeni sayfa Almanya.
Hepimiz tabaklarımıza yemeklerimizi aldık ve hepsi gerçekten çok lezzetliydi. Bugün hepimiz için yine harika bir gün oldu. Bir videonun da böylelikle sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sana da bir sayfa ayırdım. Birlikte büyük işler başaracağız.